Çok heyecanlıyım. Tam başladım. Babacım hadi bunun içine sıkalım. Dur bekle. Ağır. <laughs> Ağır. Tamam, tamam bir de buna sık bekle bir ha <gülüyor> <gülüyor> uh -huh. ben, ya, hayır hayır ben, şimdi ben hayır ben Al, içine bir tanesini şey Tamam. Buna Kırmızı. mavi. Buna? Kırmızı. Kırmızı dök. Bir daha. Tamam. Karıştır şimdi. Şimdi fırçanın arkasıyla karıştır. Bu ne? Evet. Bu Altını da <laughs> tut. Karıştır. Kaçtık, kaçtık. Kaçtık. Bu hiç geldi. Nasıl yavaş? Çok heyecanlıyım. Biraz daha mı verirseniz. Anne çok heyecanlıyım. Ben bunu böyle yapacağım. Evet. <gülüyor> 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 <haha> Anne bak pembe oldu. Anne bak pembe oldu. Evet. Oldum. Biraz daha karıştırıcı, biraz daha erkeğiz. Biraz ekledim. daha karıştıralım. Anne biraz daha erkeğiz. Tamam. Ayy. Sonra arkasını silin bundan. Bir daha babamın elini. Evet. <laughs> Çok heyecanlı ya. Yapıyoruz. Oy. Oo, bak kırmızı. Kırmızı. Şimdi silelim. Yavru ağza benzedi ama neyse. Kim? Siz bilirsiniz. Kim? Kim? Denk. Şimdi buna. Ama biraz daha ekleyeceğiz. O hiç. Biraz daha ekleyeceğiz. Tamam. Hayır bence iyice karıştır. Hayır. Yeter yeter yeter. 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 Karıştır bakalım güzelce. Oç. Az baba tut. Biraz daha baba vesile karıştıralım. Ver bir de bana ben bir karıştırayım mı? Çok güzel olacak eminim. Çok güzel olacak eminim. Evet. Evet babacığım çok güzel olacak. <laughs> Biraz var mı babacığım? Yeter yeter. <laughs> çok güzel. Ama ama çok güzel olacak. Blue. Blue. Ye yeah, blue. Evet. evet red ve blue. Elbette ee, bu kirli asma mı? Ha. Elleyebilirsin. Ulu. Şöyle yap. iki sayfa olsun. Bir yerine maviyle, bir yerine beyazla, Aa, bakalım, şey kırmızıyla yapabilirsin. Elinle de yapabilirsin. Hayır, bak. Böyle

Boya yaptık değil mi biz? Köpük boya. Köpük boya. Evet. <laughs> Seni tam almayım. Hadi böyle yap bitirelim. Bay bay. Bay bay.